A kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu verilmiştir. Buna göre ifademizin değeri kaçtır? Bu tür iç içe problemlerde arkadaşlar en içten başlarız. Yani f'in tersinde 3'ün değeri kaçtır? Arkadaşlar burada bakın f4 değerimiz 3'tür. Yani buradaki 4 ile 3'ü yer değiştirirseniz f eksi 1 3 eşittir 4'tür. Yani bunun yerine 4 yazıyoruz. F1 değerimiz de arkadaşlar 2 olduğu için 2 artı 4'ten biz f eksi 1 6'yı arıyoruz. Burada da f5 değerimiz 6. F5 6 olduğuna göre bunları yer değiştirdiğimizde f'in tersinde 6 eşittir 5'tir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Yukarıdaki eşitliğe göre f'in 1'deki ters görüntüsü kaçtır? Bunu sormuş. Şimdi arkadaşlar fx gördüğümüz yere x yazalım. X yerine de f eksi 1 x yazalım. Böyle bir şey yaptığımızda ne olacaktır burası? X eşittir x artı 1 bölü 2 çarpı f'in tersi eksi 1. Biz burada x gördüğümüz yere 1 yazacağız. X gördüğümüz yere 1 yazarsak 1 eşittir 1 artı 1 bölü 2 çarpı f eksi 1'de 1 diyorum. Eksi 1. Buradan içler dışlar yaparsak 2 çarpı f eksi 1 1 eksi 1 eşittir 2'dir. Yani 2 çarpı f eksi 1 1 dersek 3'tür. 2 ile sadeleştirirsek her iki tarafı cevabımız 3 bölü 2 ile B şıkkı. Fonksiyonumuzun grafiği orijine göre simetrikse arkadaşlar şu şekilde fx eşittir x küp gibi, yani tek bir fonksiyondur. Tek fonksiyonda nasıl oluyordu arkadaşlar? X küpler var, x üzeri 1'ler var, x üzeri 5'ler var. Ancak x üzeri 4, x üzeri 2, x üzeri 0 gibi sabit ifadeler olmaması gerekir. Varsa da katsayısı 0 olmalı. Yani x karenin katsayısı olan a artı 3'ümüz 0'dır. Dolayısıyla a yerine eksi 3 yazıyoruz. Burada derecemiz tek, burada da tek. Bunlarda sıkıntı yok. Dolayısıyla fx eşittir. A yerine eksi 3 yazdım. Eksi 4 x küp. A yerine eksi 3 yazdım. Burası gitti. Eksi 3x. Sonrasında f eksi 2 demiş. X gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Eksi 4 çarpı eksi 2'nin küpü. Eksi 3 çarpı eksi 2. Buradan da 32 artı 6'dan cevabımız 38'dir. B şıkkıdır.
F fonksiyonumuz verilmiş. Buna göre f'in tersini bulalım. Şimdi fx eşittir eksi x bölü 3x artı k olduğuna göre tersi nasıl bulunuyordu? Tersi bulunurken buradaki x'in katsayısı eksi 1. Bu eksi 1 ile k'yı yer değiştiriyoruz. K yukarı gidiyor. Sonrasında işareti de değişiyor tabii ki. Paydamıza da eksi 1 geliyor. İşareti artı 1 oluyor. Bu iki ifade birbirine eşit. Eksi 1x bölü 3x artı k. Sonrasında arkadaşlar x'ler bakın birbirini götürsün. Eksi k eşittir eksi 1. K'mız 1'dir. Burada k yerine 1 yazarsanız paydayı da sağladığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. F ve G fonksiyonları tanımlanmış. F bileşke G2'nin değeri kaçtır? Bunu öncelikle Fg2 şeklinde iç içe yazıyoruz. Sonrasında içerideki G2 gerekiyor. G de arkadaşlar 2'yi 3'e götürmüş. Dolayısıyla burası 3'tür. Yani biz F3'ü arıyoruz. F fonksiyonuna geliyoruz. 3 için 5'e gitmiş. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Fonksiyonlarımızı Venn şeması ile göstermişiz. G bileşke F2'yi bulun demiş. Bunu iç içe yazarsak G F2'dir. F2'miz arkadaşlar 2 burada 1'e gitmiş. Dolayısıyla F2 yerine 1 yazarsak G1'dir. G fonksiyonuna geliyoruz. 1 burada 1'e gittiği için birinci ifademizin değerini bulduk. Sonrasında buraya gelelim. G'nin tersi bileşke F5 demiş. Bu şekilde yazılabilir. F5'imiz burada bakın 5'e gitti. Bu da G'nin tersi 5'e eşittir. G fonksiyonu ne zaman 5'e gitmiş? Takip ederseniz G3'ümüz 5. Yani burada yer değiştirirseniz G'nin tersi 5 eşittir 3'tür. Yani bu da 3'tür. Dolayısıyla toplamımız 1 artı 3'ten 4'tür. Gx fonksiyonumuz sabit bir fonksiyon. Dolayısıyla gx'imiz c gibi bir değerdir. Gx artı 1'imiz de c gibi bir değerdir. C eksi k bölü c artı fk eksi 2. Burada c'lerin birbirine oranı c bölü c arkadaşlar 1'dir. Sabit olduğuna göre bunların birbirine oranı da 1 olmalı. Yani eksi k bölü fk eksi 2. Bu da birim fonksiyon olduğu için olduğu gibi çıkar. Eşittir 1. İçler dışlar yaparsak k eksi 2'miz eksi k. Buradan k değerini bulabiliriz. Yani fk kareyi arıyorsak f1'in karesidir. Bu da f1'dir. Birim fonksiyon olduğu için 1'e karşılık gelir. Cevabımız Bursa.
Gx sabit bir fonksiyon, fx de birim fonksiyonu. Fx eşittir x'tir. Yani x yerine 2 verdiğimizde buradaki a noktası 2'ye 2 noktası. Demek ki gx'in sabit değeri burada 2'dir. Sonrasında arkadaşlar 2 çarpı fk artı 3 demiş. Yani 2 çarpı k artı 3'tür. G fonksiyonunda sonuç daima 2'dir. Eşittir k artı 4. Yani 2k artı 6 artı 2 k artı 4'tür. K değerimiz buradan eksi 4 gelir. Bu da Bursa. F2n eksi 3 eşittir f1 eksi n diyor. Dolayısıyla buradan 2n eksi 3'ümüz 1 eksi n'e eşit olabilir. Buradan 3n eşittir 4. N değerimiz 4 bölü 3 olabilir. Yukarıya bakalım. Fx'imiz sabit fonksiyon değildir. Bir çift fonksiyondur diyor. Çift fonksiyonsa arkadaşlar tanım gereği fx eşittir f eksi x'tir. Yani buradaki iki ifade birbirinin eksi 1 katı. 2n eksi 3'ümüz 1 eksi n'in eksi 1 katı. 2n eksi 3 eşittir n eksi 1'dir. Buradan da n değerimiz 2'dir. Yani n burada iki farklı değer alabilir. Bize toplamı sorulduğu için 2 artı 4 bölü 3'ten cevabımız B şıkkıdır. Yukarıdaki eşitliğe göre f1 değerimiz kaçtır demiş. F2 var arkadaşlar. Dolayısıyla ben öncelikle x yerine bir 2 yazayım. F2 artı 2 çarpı 2 eksi 3 eşittir 5 eksi f2. F2'yi bu tarafa atalım. 2 tane f2 artı 4 eksi 3'ümüz 5'miş. Yani 2 çarpı f2 değerimiz 4'tür. F2 değerimiz 2'dir. Yani şimdi f2 gördüğümüz yere 2 yazabiliriz. Yani fx artı 2x eksi 3 5 eksi 2'dir. Buradan da fx artı 2x eksi 3 eşittir 3'tür. Fx değerimiz 6 eksi 2x'tir. Şimdi bize f1'i sormuş. X gördüğümüz yere 1 yazarsak 6 eksi 2'den cevabımız C şıkkı. Üstteki eşitliğe göre f3 değeri kaçtır? Biz burada arkadaşlar x gördüğümüz yere 3 yazarsak sol taraf f1 olur. Sağ taraf 3f1 eksi 5 olur. F'leri sağ tarafa atarsak 2f1 eşittir 5. F1 değerini 5 bölü 2 buluruz. Bunu birazdan kullanacağız.
Şimdi burada arkadaşlar x yerine 1 değeri verelim. 1 değeri verdiğimizde f1 bölü 3 eşittir 3f1 eksi 5 olur. F1 değerimiz 5 bölü 2 idi. Dolayısıyla burası 15 bölü 2 eksi 5'ten 5 bölü 2 gelir. Yani f1 bölü 3'ü bulduk. Burasının 1 bölü 3 olabilmesi için x'e şimdi 9 vermemiz gerekir. Yani bunları tamamen kafamıza göre vermiyoruz. X yerine 9 verdiğimizde f3 eşittir 3 çarpı f3 bölü 9 eksi 5'tir. F1 bölü 3'ümüz 5 bölü 2 olduğu için 3 çarpı 5 bölü 2 eksi 5'tir. Bu da yine 5 bölü 2 gelir. Cevabımız Bursa. Fx fonksiyonu 4x eksi 3. Yani buraya x yazarsak bunun 4 katının 3 eksiği. Burası f bileşke gx fonksiyonu. Bunu iç içe bu şekilde yazabiliriz. Yani x gördüğümüz yere gx yazarsak arkadaşlar burası 4 çarpı gx eksi 3'tür. Bu da eşittir 2x eksi 3gx'miş. Burayı düzenleyelim. 4gx burada var. 3gx de bu tarafa geçerse 7gx olur. Eşittir. 2x'in yanına eksi 3'ü atarsak artı 3'tür. Yani gx değerimiz 2x artı 3 bölü 7'dir. Bunların yerlerini değiştirirseniz de ne olur? G'nin tersinde 2x artı 3 bölü 7 eşittir x. Biz bunu arkadaşlar 3'e eşitlememiz gerekiyor. 2x artı 3 bölü 7'miz 3'e eşit. Dolayısıyla 2x artı 3'ümüz 21, x değerimiz 9. Yani x yerine burada 9 yazdığımızda g'nin tersi 3 olacaktır. Burası da eşittir x'tir. X gördüğüm yere de 9 yazdım. Cevabım Denizli. Fx artı 1'imiz 3x artı 4. Biz birazdan arkadaşlar fx'e ihtiyaç duyacağız. Burada fx'i bulabilmemiz için x artı 1'in tersi nedir? Bunu bilmemiz gerekir. X artı 1'in tersi x eksi 1'dir. Şimdi burada x gördüğümüz yere arkadaşlar x eksi 1 yazalım. X yerine x eksi 1 yazarsak fx eksi 1 artı 1 3 çarpı x eksi 1 artı 4 gelir. Yani fx değerimiz 3x artı 1 olacak şekilde düzenlenebilir. Şimdi burada devam edelim. F'in tersi demiş. Biz bunun her iki tarafına f aldığımızda, bileşkeyi uyguladığımızda ne olacaktır? F'ler gidecektir. Gx eşittir f 2x eksi 3 olur. Burada x gördüğümüz yere 2x eksi 3 yazalım. Eşittir 3 çarpı 2x eksi 3 artı 1 gelir. Yani 6x eksi 9 artı 1'dir. Gx fonksiyonumuz 6x eksi 8'dir. Cevabımız Bursa.
Üstteki eşitliğe göre f bileşke g'nin tersinde eksi 1'in değeri kaçtır? Öncelikle burası ne olması gerekir? Bakın eksi 1 olacak. Yani 3x eksi 7 yerine eksi 1 diyoruz. 3x eşittir 6. X yerine 2 yazacağız. X yerine 2 yazarsanız f'in tersi 2 çarpı 2 artı 5 olur. Eşittir g'nin tersinde 3 çarpı 2 eksi 7. Yani f'in tersi 9 eşittir g'nin tersi eksi 1. Sonrasında burada bileşke demiş. F bileşke g'nin tersi eksi 1 diyoruz. Bu ifadeyi şurada arkadaşlar olduğu gibi f eksi 1 9 diye yazıyorum. F bileşke f eksi 1 9 diyoruz. Dolayısıyla bunlar birbirini götürürse cevabımız E şıkkı. Eşitliğe göre bileşke fonksiyonun değeri kaçtır? Yine burada arkadaşlar iç içe yapalım. F'in tersi, f'in tersi eksi 3. Yani öncelikle benim burayı bilmem gerekir. Şimdi burada ters fonksiyon diyorsa içerideki ifadeyi dışarıya, dışarıdakini de içeriye alırsak şöyle bir eşitlik olacak. Burası eksi 3 olacak arkadaşlar. Demek ki 2x eksi 5'imiz eksi 3 olacak. X gördüğümüz yere 1 yazmalıyız. X gördüğümüz yere 1 yazarsak f'in tersi eksi 3, 2 üzeri 1 eksi 1, bu da 1'dir. Yani biz bunun yerine 1 yazmış olacağız. Eşittir f'in tersi 1. Şimdi yine burada arkadaşlar şu ifade kaça eşit olması gerekiyor? Parantez içerisi 1'e eşit olacak. 2x eksi 5'imiz 1 olacak. 2x 6'dır. X yerine 3 yazacağız. Getirelim burada x gördüğümüz yere 3 yazalım. F'in tersi 2 çarpı 3 eksi 5 2 üzeri 3 eksi 1. Yani f'in tersinde 1 eşittir 2 üzeri 2. Bu da 4'e karşılık gelecektir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. F ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre toplamın değeri kaçtır? Biz burada arkadaşlar f fonksiyonu ve g fonksiyonu için x ve y değerlerini yazdık. X 3 iken f fonksiyonunda y 0, x 0 iken y'miz 2. Burada x'imiz 3 azalırken y'miz 2 artmış. Y fonksiyonunda da x 0 iken y'miz eksi 3, y 0 iken x 5. Y'miz 3 artarken x'imiz 5 artmış. Bunları birazdan oran orantı yapıp buralarda kullanacağız. Öncelikle f bileşke g5. G5 değerimiz arkadaşlar gördüğümüz gibi 0'dır. Yani f0 arıyoruz. F0 x'in 0 olduğu yerde burası da zaten 2 idi. Buradan sonucumuz 2.
Sonrasında arkadaşlar bu ifadeyi nasıl yazabiliriz? Burada dışında tersi olduğu için f'in tersi g'nin tersi 3 diyoruz. Bana ne gerekiyor burada? G'nin tersinde 3'ün görüntüsü nedir? Bunu soruyor. Şimdi sonucun 3 olabilmesi için burayı 3 eklemem gerekiyor. 3 artırmam gerekiyor. Yani x'i 5 artırmam gerekiyor. G10 değerimiz 3 olacak. Yani g'nin tersinde 3'ümüz 10'a karşılık geliyor. Yani burası f'in tersi 10 kaçtır şeklinde bir soru oldu. Peki burası arkadaşlar 10 olması için kaç artması gerekiyor? 8. O zaman x değerimizin de arkadaşlar bakın bu bunun 4 katı olduğu için 3 kere 4 12. 12 azalması gerekir. Eksi 12 olacak. Yani f eksi 12 eşittir 10'dur. F'in tersinde 10 eşittir eksi 12. Dolayısıyla bu değerde eksi 12 geldi. İkisini de toplarsanız sonucumuz 2 artı eksi 12'den eksi 10 gelecektir. Bu da D şıkkıdır.